Lan kapıdan yeşillik çıkmış.
Oğlum ben düşersem.
Kendime
Oradan korksaydık bal yemezdik.
Tamam.
Yıldırmaz.
Düzelt bakayım. Bakayım. <laughs>
Böyle otursana bakalım.
Ya yürü git arkadaşım.
Koltuk edit, koltuk edit.
Yürü gireyim mi lan?
Şurada da var. Ha?
Dur dur dur.
Ne?
Durdur bir videoyu.
Tamam durdurdum.
Gerçekten durdurdum.
<laughs> Evet. Oğlum sal gitsin. Çoban geliyor bu arada.
Kendime çok özelim, kime ne?
Oy.
Tamam çoban geliyor.
Böyle kaç geliyor.
Oy ayakkabı.
Onun teki vardı az önce aşağıda.
Şurada soldaydı hemen.
Aşağıda vardı.
Ronaldo. Ronaldo ne?
Köpek geliyor.
İlk dışarı.
<clears throat> Koyunlarla.
Çobanlar dağdadır. Ben de dedim.
He?
Başar.
Ben neden elma? Şimdi dağa çıkacağız.
Oğlum.
Uy buradan bisiklet dönmesine güzel olur ha. Bu yolda.
Bisiklet var ya ama kalın tekerli olacak.
Benimki güzel.
Hatırlıyor musun? Hız tekerlerinden gitmiştik bir kere.
Ha.
Kaydım lan geç.
Benimki burada güzel gidiyor.
Kaydımdan geç hadi.
Kaydım lan geç hadi.
Köpek bu arada bizi takip ediyor ha.
Geliyor mu şu an ben görmüyorum. Oğlum ben bundan yolu seçemiyorum ki.
Köpek bu arada sadece bizi izliyor.
Oğlum var ya bu köpekler bize saldırsa biz aslında bunları kaçırırız.
Efendim abi.
Aa geldik lan.
Şey yaparız. Ya.
Ben ilk defa geldim.
Oy.
Buradan azıcık inmiştik şuraya dönmüştük herhalde.
Neden mi?
Hı.
Bir sürü arı var.
Tamam.
Oo burası çok sıkıntı.
Tabii.
Şurası neydi beyler, hatırlıyor musunuz?
Su kuyusu işte.
Hı. Üstü açık mıdır buranın?
Oo çok tehlikeli, ben bakarım.
Su deposu.
Şey ya oğlum ben de derin sandım bir bak.
Bu ne ya?
Burası çok şey dönüp.
İçi doluydu muhtemelen onu da şey yaptılar.
Evet.
Oğlum burası küçücük.
Kapatmışlar yani üstüne şey yaptılar.
İlerleyin mi?
Şuranın üstüne bakalım mı lan? Zaten buradan aşağı inmeyeceğiz. Sola doğru gideceğiz.
Neden buradan aşağı inmeyeceğiz?
Şu ağacı.
O aşağı indin mi köye dönüyorsun oğlum.
Düşer aklıma bomboş gülüşleri.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünledir.
Oğlum
Yine sevmedi,
Aa, bura böyle değildi lan.
Su kuyusu dedik ya beyler.
Su kuyusu da üstü ev gibi böyle değişik bir şey yapmışlar buraya.
Kuyu değil depo. Su deposu işte, ona kontrol falan ediyorlar.
Buranın olayı ne ki?
Kendime çok özelim, kime ne?
O arıları var.
Korkutucu bu arada ha.
Arılar da var gelişinde.
Oğlum ev köylüye benziyor lan Minecraft'taki.
Steve demiştik, hatırlıyor musun?
Ana harbi lan.
Sen
Ben içeriği çok merak ediyorum.
Abi
<laughs> Kapı açık mıdır?
Girme girme.
Düşünsene içeride biri var.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Gelin şuradan tırmanın bir yukarı bakalım.
Utku.
Siz izleyeceksiniz mi oradan?
Geleceğim ben.
He.
Onları yemeyeceğiz mi lan?
Neleri?
Adamlar da bunda ya.
Kendime çok özelim, kime ne?
Ha su var ya, suya gidiyor bunlar.
Allah Allah! Ses duyuyorsunuz mu? Üstü kapalı lan.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Eren üstü açık mı olacak ya?
Kendime çok özelim, kime ne?
İçine her şey gider. Gel. Ben burada bekliyorum.
Hadi gel yakınlaş şuraya.
Abi Veli almayalım bir dahakine harbiden.
Veli!
Sizi bekliyorum burada, haberiniz olsun.
Üstü güzel bu arada, çökmez.
Bir ihtimal. Oğlum sağlam görünüyordur da belki değildir.
Abartma.
Oğlum içi falan dolu bunun ha. <laughs>
Havaya tutma oğlum, havaya tutma. Bak.
Kameram benim. <laughs>
Canım istiyor oğlum, istediğim yeri çekemez miyim? Ben kameramanım, bak istersen böyle çek.
Şurayı falan çek mesela. Bir şey hakkında konuşuyorsak oraya çek. Demek ki buraya kadar dolu en azından.
Daha fazladır.
Orada biraz daha yüksek. Şuraya kadar dolu en azından. Bak şu yukarıda da güneş panelleri var.
185 tane. Ey.
Verin abi.
Bütün arılardan 2 saatte kurtarabilirim.
Adam arılarla sohbet ediyor.
Bütün arılardan 2 saatte kurtarabilirim. Hadi bay bay.
Ne anlatıyor?
Çektin mi?
Çektim.
Geliyor. Ne oldu?
Geri döndüm.
Niye?
He?
Niye?
Gideyim mi?
Niye gittin? Niye geldin?
Gideyim. Çünkü ayakkabım yırtıldı.
Niye geldin? Tamir mi oldu?
Yaban köpekleri var.
Bir şey anlatıyor. Ya oğlum şundan bir şunu kaldıralım, bir şey olmaz.
Galiba
Adamlar merdiven koymuşlar çıkılması için aslında. Harbi lan, o yüzden muhtemelen bu arada.
Allah Allah. Yukarıda güneş panelleri var ya zaten.
Ne var?
Kamera var onda.
Bunda mı?
Ya
And... Oo.
Merhabalar.
Kayar.
Utku nasıl bir yer?
Oğlum dümdüz boşluk işte.
Çık lan.
Ben şundan işte bastım mı gerisini çıkarım da işte çökmesinden korktum ben biraz.
Benim çıkmada derdim yok. Bak hesap kitap yaparsak.
Garanti.
Bu da demek oluyor ki
Allah.
Yarrak.
düşersen yar.
Bu duvar kalındır değil mi? Ya da ince midir?
Kalın, bayağı kalındır bu.
Bir tuğla kadar vardır ya en azından değil mi?
Daha kalındır.
Oğlum Utku bayağı kalın.
Kolon kalınlığında vardır bunlar.
Şu duvar kenarından gidersen bir şey olmaz aslında.
Tamam ısrarla benden ne istiyorsunuz ya?
Doğru diyorsun.
Salın beni.
Gel sen de.
<laughs> Koca şöyle bok böceği var üstünde. <laughs>
Evet be. Neyse ayakları da çekelim biraz.
Kamera mamara bir sıkıntı yaratır mı acaba?
Ne iş? Kameram var.
Bilmiyorum. Aa! Ya oğlum cipsten çıkamadım ki ya.
Ben buraya ilk defa... Oo.
Şurada bir tane delik var.
Ha.
Üstten taş var. Şöyle bakınca hiç kalın görünmüyor bunun üstü. Şurası.
Arı yumruk attı bana.
Sen bir çekim yap istersen orada ama dikkatli ol harbiden bak.
Tamam ben de.
Sorumluluğu bana kaldı.
Düşer aklıma bomboş gülüşlerim.
Utku arılar diye vurma bir tarafına.
Arı nerede?
Dibinde şöyle geziyorlar.
Ya oğlum bir şey olmaz.
Kendime
Arıdan korksaydık bal yemezdik. Şunun üstü pek kalın değil.
Ben göremiyorum şu an orayı.
Ben görüyorum ama şurada bir tane delik var. Bak kamera çekiyor. Şöyle bir şey bak kalınlığı. Maksimum şöyle bak. Abi of burada lazım mı kan oturacağım şunun üstünde. Bak şu evin üstü garanti güvenlidir. Evin üstü garanti güvenlidir.
Aa Paris'e geldik lan. Mami.
He?
Size çok tehlikeli bir şey göstereceğim.
Ne?
Oğlum burada böyle kırmızı bir şey var. Üzerinde insan yüzü gibi resim var. Bak çok güzel.
Sizden ona bakayım da. Oğlum bir tane çıkıntı koyamadınız mı buraya? Bu burada adam gibi dursun.
Bak.
İçi boş.
Şu boş değil bak şu. He tamam işte.
Alçının içi boş.
Burada da aynı şey var. Basınca çıt etti, korktum ama.
Ya
Hayvan gibi kolay oluyor küçük sorular.
Biraz ilerledik. 3 yol ayrımı var. Geldiğimiz yer. Onu saymıyorum. Aha. Lan.
Ne?
Oy.
O ne? Oğlum.
Ayakkabıdan yeşillik çıkmış.
Bir şey mi var o pencerenin yanında? Pencerenin hemen yanında bir şey mi var?
Ben görmüyorum şahsen.
Senin gözler görmüyor zaten de.
Oğlum ben bundan yolu seçemiyorum ki. <laughs> Gözleri gör.
Oğlum bir şeye bakmadık ya abi.
Ne?
Orada insan kafası gibi bir şey vardı o su olan yerde. Göstereceğim, gelin.
Öyle bir şey yok. Neyse artık başka bir videonun konusu olsun bu.
Oğlum. Bu çocuğun çantası var. Biz niye gibi elimizde taşıyoruz bunları?
Eğer yanlış görmediyse, gözlerim sıkıntılı değilse değil. Bence benimki de sıkıntılı. Ama imkan yok, belli olmaz. Bak.
Oğlum kafa değil ki o.
Ne lan o?
Kiremit kırılmış oğlum içeride.
O değil lan.
Ha.
Hayır o değil oğlum.
Oğlum, eskiden el süpürgeleri oluyor elektrikli.
Bak.
Onları şarj etmek için asma yeri.
Bu kafa gibi duruyor lan o.
Ya da şalterlerin olduğu şey var ya.
Olur.
Şalterler.
Kutudur onlar.
Ya onun kutusu işte.
İyi tamam. Oo, şimdi buradan aşağıdan kaptıracağız.
Wow. Böyle yürüyordum, tam şuraya arı girdi saçımın arasına. Kum oldum, böyle böyle yaptım öyle anca.
Bak benim burama çarptı. Böyle geldi tok dedi, sonra bir daha yönünü değiştirdi.
Oo. Yeterli. Bir tutsana 2 dakika. Şunu açalım.
Oğlum bak ben aldım lira.
Anam yanlıştan kendi fotoğrafı.
Ben Brezilya'nın dar sokaklarına gideceğim.
Brezilya'nın dağ sokaklarında.
Şimdi bak.
Ben düşerim burada ha. Harbi düşerim.
Oğlum ben düşersem. Oğlum ben düşersem.
Yıldırmaz. Boncuk tabanca. Şimdi lazımlık olacaktı.
Ah be. Utku biraz ben önden giderken beni çek, dur dur.
Ha.
Giriyordu solları Nike'dan her an.
Pazarı çek. Allah bok var burada.
Ha, ben göremiyorum ki şimdi. <laughs>
Egemen garga.
Kuzgun lan o. Karga tek dolaşır mı?
Oha lan çok güzel.
Parmak çık.
Basmayayım da.
Oo!
Bak bak.
Bak bak şuna bir bak.
Oo.
Dur şurada. Saplanmasını istiyorum. Çekemedim ki ya.
Şuraya çek bak, solucanlar suyun altında hareket et.
Oha lan. <laughs> Yapma.
Aa. Bundan.
Vedat dayama.
Kapı benim kapım olduğunda bir problem yok. Konuşma lan. Sensin sapık.
Oho.
Oğlum orası çok gıcık, dur dur.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Işıkları açacağım. Aha bak şarkı yazdım ha 2 saniyede. Tamam.
Şapkallar gelsin şapkallar.
Şuranın altında ne var lan? Bir şey yokmuş. Şuranın ne ya? Olayı ne buranın?
Brawl Star kolay oyun gördüm. Yine çok yüksek gibi geliyor ama hiç düşmüyor.
Ya bu su çok sıcak oldu ya, hadi yürü. Brrr şapta.
Sen of lane.
<laughs>
Odakladı mı?
O dakikada.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Arkadaşlar dağda eşek bulduk. Eşek.
Dur bir sessiz ol, sessiz. Ya oğlum güneymiş.
Oğlum buradan zor bulur bu arada. Yenmedi. Şimdi hafif yaklaşacağız. Gel sen de benimle.
Dur.
Sağa gel sağa. Şuradan bir yerden çek şu tepeden. Ne kadar var?
Tamam. 10 saniye.
Of!
Uf.
Eu vou jogar forte, putaria nessa lata. E se bobear, eu vou sentar até pro papa.